Evet, bu kardeşimiz de V S istiyormuş. V S kralı geldi. Bakalım bu kardeşimiz nasıl oynuyor? İyi mi kötü mü? Görelim. İyi oynayanları klana bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka klana gelin. Beraber rank kasalım. Canlı yayınlarda ve videolarda. Tamam mı? Bu bir.
The blue team has scored for the first time!
Yok. Hı. İlk de söylemeyelim. Söylemeyelim bir şey. İlk, ilk de bir şey söylemeyelim.
Cover me!
Yerine kaç. Bak buradayım.
Dead!
<laughs> Yok sen de bana hafif siklet geldin be güzelim.
doksan beş kilodan seksen bir kiloya kaç ayda düştü?
Hmm. Bir buçuk ayda.
Maşallah. Herkes bir buçuk ayda düşemez.
Bir buçuk ayda e, doksan beş kilodan seksen bir kiloya düştüm. Artı bayağı büyük bir kaslarım var yani artık.
Ya bunu YouTube'a niye atmıyorsun?
YouTube'a da atacağız. Güzel bir video istiyorum senden. Yapacağız beraber. Beraber bir video yapacağız seninle. Ben küçük küçük videolar topladım. Bir sürü videom var şimdi.
Yani var abi, YouTube varsa biz hepsini birleştirerek bir on beş dakikalık video olarak YouTube'a at. Bak ne izlenme kasılır. O var ya gelecekte yüz bine kadar çıkar.
Hmm. Şimdi
Çünkü e, döngülü bir video sen o spor yaptığın video.
Hı hı. Evet. Helal. Döngülü video sürekli gelen bir şey. Doğru söylüyorsun. Helal.
Ama öyle göz açma, öyle göz kötü de yok.
Bul bulabilirsin. Saklandı bir yere yine.
Hı.
Kuralım mı orada?
Bilmiyorum ki abi yani.
Kurulmaz. Yok, kurulmaz bence.
E sen abi, abi aynı kişilerle mi bir V S bir atacağım?
Yok, ben değişiyorum da.
Abi internet de iyi ya, yirmi M S alıyor. Kimse yirmi M S alamaz.
Hmm, internetim güzel. Makinenin soğutması bozulmuş ya.
Cover me!
Aga be.
Tır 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 ses çıkartıyor böyle.
Garantisi var mı abi?
He?
Ben de garantisi yok, bitmişti.
Hmm.
Sen bütün parçaların garantisi bitti aslında. Bir ekran kartının sanki bir iki üç ay var gibi. Çünkü sen iki bin on dokuzdan mı aldın, iki bin yirmide aldın sanki.
Ee, bir sene oluyor işte.
Hmm.
Enemy down!
Ya bir sene diyorum, iki sene oluyor.
Ee,
Taran, taran, taran. Buradayım buradayım, bak seni gördüm.
Killed!
A V M var elinde bak, dikkat et. Gelme. Gelme diyorsam gelme bak. A V M var elinde bak, gelme diyorum. Oğlum niye ateş etmiyor bu silah? Ağzını bunu kırdım silahı, niye ateş etmiyor?
No mercy!
Ha, evinde A V M var, A V M. A V M'ye iyi vururum biliyorsun değil mi güzel kardeşim? Elimde A V M varsa parçalarım ona göre.
Hem de nasıl abi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hı hı. Elimde A V M varken uzak dur benden, uzak dur benden. Hı hı. <laughs> Abi diyor ben de oyun mu oynuyorsun sen ya diyor.
Nice shot!
<laughs>
<laughs> Adam şimdi ne sövüyordur?
Adam ben de oyun mu oynuyorsun abi diyor ya.
Killing spree for the blue team!
Ben de diyor kedi fare oyun oynuyor diyor ya resmen diyor.
The blue team is heading to a perfect win!
Adam çıldırdı abi.
Sen ne diyorsun?
beşte on sekizden gidilir mi ya?
Bak şimdi bak.
O kadar hesap dizdi.
Hadi be pompalı. <laughs>
Adam sinirlendi abi.
Evet ya çok sinirlendi bu adam şimdi. Ben ne yapacağım bilmiyorum yani. Bak şimdi. Çıldırtacağım onu, bekle. <laughs>
Bu video tutar ya.
Hadi bakayım. <laughs> Bak bir. Bak bak. İki. Bak. Bak. Üç.
No mercy!
<laughs> Ay elimdeki silah çok berbat bir silah. Adam ölmez bunda biliyorsun.
Ne silah abi ismi ne?
Reloading!
Baksana ne biçim silah bu ya. Deli edecek ya.
Tamam abi, ben odamı kurdum, bekleme abi sen.
Cover me!
Tamam. Hadi be. Elimdeki silah çok berbat bir silah.
Abi aslında o tabancaların en yüksek hasar veren de çok kullanımı kötü.
Bu mu?
Aynen, hasarı çok yüksek onun.
Vuramıyor.
Evet.
Sıkıntı yok.
Expired!
Mesut Komiser silah.
<laughs>
Abi var ya onunla head at yok ediyor.
Abi
Daha M K'ya yeni geçti ha. Adam M K'ya yeni geçti daha.
Abi buradaki silahları sırayla mı alıyorsun?
Aynen. Baş şey zor alıyorlar.
<laughs> Gör gör vuruşa bak vuruşa. <laughs> Arbete.
Uy.
Çok berbat. Gel. Gel gel buradayım bak. <laughs> Gel gel. A V M var elimde.
Ay nasıl geliyor?
<laughs>
Hadi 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 abi kaçıyor.
Yok kaçsın. <laughs>
Gel lan buraya gel. Nereye kaçıyorsun?
Hadi. <laughs> Hadi.
Gel lan nereye kaçıyorsun?
Ağzını.
Oha. Vurdu.
Çok zevkli ya. Çok zevk alıyorum.
Neyse abi bununla vuramaz zaten. Hem hasar vermiyor hem K N T abi.
Bak beni arıyor. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Kaçma gel buraya. Gel. <laughs> Gel in aşağı. İn aşağı. İn aşağı gel. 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 <laughs> Gelsene gel gel. Ne oldu? Hadi. <laughs> Gel buradayım bak. Buradayım. Vur beni hadi. Hadi vur beni.
Tam fırlat al abi, fırlat fırlat. Aha.
<laughs> Ama güzel maçtı ya vallahi.
Helal.
Eline sağlık güzel kardeşim. <laughs> on numara. Bu videoya bir like istiyorum arkadaşlar. bin like'a gelince bir tane de dokuz yüz seksen U C benden hediye artık. Çekiliş olacak ona göre yorumlardan. Aydınızı bırakın. Hadi bay bay. <laughs> Öpüldünüz.